Günaydın arkadaşlar. Herkese merhaba. Ben böyle kalktım, giyindim. Bugün benim müşteri günüm. İki tane müşterim var bugün. İkisi de evime gelecek. Birisi kına gelini, birisi hatta müşteri değil arkadaşım. Onun ablası evleniyor sanırım bugün. Onun için makyaj yaptıracak. Şimdi birazdan masayı hazırlamaya başlayacağım. Kahve yaparım. Onları bekliyorum. Saat şu an 7. Arkadaşım ilk önce gelecek. Ardından 11'de de saat kına gelini gelecek. Başlarız sonra. İsterlerse çekerim. Arkadaşım ister muhtemelen ama gelini tanımıyorum. O isterse çekerim. Öylelikle günümüze başlarız. Ardından da bakarız daha neler yaparım diye.
Evet, şimdi diğer müşterim de gitti arkadaşlar ama kendisi çekmemi istemedi. Arkadaşım çektim ama hatta videoya da aldım. Ve birazdan da yemek yapmaya başlayacağım. Cevdet birazdan gelir eve. Böylelikle günümüze devam ederiz inşallah.
Evet,
Biliyorsunuz müşterilerim gitti arkadaşlar. Cevdet de şimdi işten geldi. Böyle bugün canımız yine böyle Meksika usulü çekti. Ama dedim bu sefer hazır almayalım. Cevdet de dedi ki ne istersen her şeyini biz yapalım. O tacos chipslerine varasıya kadar biz yapacağız arkadaşlar.
Evet, ben gittim hemencik alışverişi yaptım. Gereken malzemeleri aldım. Şimdi direkt hamur işine başlayacağız. Arkadaşlar bu şeyleri aile çocukları olan kişiler de yapabilir. Onlar gerçekten sever diye düşünüyorum böyle şeyleri.
Aynen çocuklar.
Çocukların ilgisini çeker böyle yemekler.
Evet, çocuklar bayılır buna bence. Güzel bir tarif olacak. O zaman hemen başlayalım biz.
Aynen.
Dediğimiz gibi tacos chipslerini hazır almıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. İnşallah yapabiliriz. Bakalım, ilk defa yapıyoruz arkadaşlar. Ben hamur makinesi kullanacağım ama siz elinizle de yapabilirsiniz. Evet, mısır unum var arkadaşlar burada. 100 gram ama benim elimde fazla kalmamış. 100 gramdan biraz az. Şimdi bunu eliyorum. Böyle güzelce. Unumu da eliyorum. Burada 200 ml un var arkadaşlar. 200 ml demişim, 200 gram. Pardon. Ardından burada böyle 2 yemek kaşığı sanırım ama ben aşağıya zaten hepsini detaylı yazacağım. Tuzum var. 2 yemek kaşığı sıvı yağım var. Ve böyle azar azar sıcak su döküyoruz arkadaşlar. Bunu şimdi güzelce yoğuruyoruz. Evet, çok cıvık oldu benim hamurum. Çok az su koymanız lazım. Biraz bundan ekliyorum ben.
Böyle ele yapışmayacak. Evet, yağımız baya bir kızması lazım şimdi. Onu böyle aldık ocağa. Açmakla başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle çok az un alacağım. Bunu böyle bir şey yapalım. Parçalar haline bölelim. Şöyle bir keselim. Eşit şekillerde. Malzemeyi azaltabilirsiniz tabii siz. Şimdi bunu ben böyle yuvarlıyorum hepsini. Dediğim gibi fazla yemezseniz bu cipslerden azaltabilirsiniz un ve mısır unu oranını. Böyle yuvarlayalım. Şimdi bunları açıyoruz. Şöyle bir bastırayım. Ve bunu böyle ince şekilde açıyoruz arkadaşlar. Böyle baya bir ince yapacağız. Şu üstünde biraz unlayayım da yapışmasın. Bence bu kadar incelik yeter. Bakın göstereyim size, gayet de ince oldu. Şimdi böyle bir kase alıyorum arkadaşlar. Bunu buradan böyle bastırıyorum. Ve bu kenarlarını tabii sonradan yine kullanabilirsiniz. Atmıyoruz hiçbir şekilde. Ve şimdi de böyle delikler açıyoruz. Bunun amacı kabarmasın diye. Kenara alabiliriz arkadaşlar. Şuraya koyayım. Böyle böyle devam edelim şimdi biz.
Evet, şimdi bir tane de ben yapacağım.
Cevdet iş başında.
Unumuzu alıyoruz. Şöyle güzelce. Şunu da şöyle güzelce unlayalım. Aç babam aç. Bu Gülsüm açmayı bilmiyor. Ben daha güzel açıyorum. Bakın.
Evet, çok güzel açtım. Harikasın.
Heh. Böyle. Benimki niye şey olmadı ya? Aha, yırtıldı. Neyse, bir tane daha yapayım.
Cevdet'in eseri.
Anam yapıştı. Bir daha yapayım.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Yapamadım, ne yapayım?
Bence ben devam edeyim he?
Turku yapıyorum. Kızım benimki niye böyle yapışmıyor ya?
Bu ustalık işi.
Bu mu kase?
Hayır, büyüğünle yap, daha güzel olur. Ama seninki biraz küçük açılmış, biraz daha açman lazım.
Bu ne biçim iş ya?
<laughs>
Ana.
İstersen bunu da küçük kaseyle kes o zaman. Diğerlerini büyükle yapalım.
Öyle mi diyorum?
Hı hı.
Tamam. Arkadaşlar bakın. Bunun tekniği bu. Kaseye alıyorum böyle arkadaşlar. Öyle koyayım bakın. Dur ya. Olmadı. Heh. Böyle koyuyorum. Bastır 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 bastır. Sonra bunları sakın çöpe atmayın bak. Sonra bunları da bir daha kullanabiliriz. Böyle oldu benimki.
Ay, çok harika.
Evet.
Harika oldu.
Güzel oldu lan.
Evet.
Şöyle delik açıyoruz. Böyle kabarıyor bu, biliyor musun sonra? Kabarmayacak. Heh.
Un serpiştir oraya, yapışmasın.
Şuraya mı?
Evet. Tam fazla yapmana gerek yok.
E benimki yırtılıyor.
Dur, onu şeyle alman lazım. Hı. Aferin. Altına un dökmemiş miydin?
Döktüydüm. Evet benimki oldu.
<laughs> Cevdet'in eseri. Benim eserim.
Güzel oldu bence ya. Niye öyle diyorsun?
Evet. Evet, bu kadar hamurum kaldı arkadaşlar ama bunu buzluğa atabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Bunu bir dahakine kullanacağım. Bu kadar biz 7 tane yaptık. Şimdi hemen kızartma işlemine başlayacağız. Ardından da salsa sosumuzu yapacağız. Evet, şimdi yağımıza atıyoruz bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bunu böyle bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde taco şeklini veriyoruz. Hemen oluyor zaten.
Evet. Bir dakika falan kalıyor sadece.
Aha.
Tamam, çıkarabiliriz.
Bunu şimdi hemen buraya alıyoruz.
Hemen öbürlerine devam ediyoruz.
Evet.
Zaten bir dakika içinde pişiyor. Fazla sürmüyor. Kızgın yağda son ayara getiriyoruz.
Ve diğeri.
Ayarını biraz indirebilirsin sonradan.
Aynen.
Biz şimdi 5'e indiriyoruz. Evet. Çevir bir. Şimdi tamam.
Diğerini de çıkarıyoruz.
Böyle hepsini pişiriyorsunuz.
Şekli biraz kötü oldu bunun ama yenir olsun.
Yo, hazır gibi olmuyor tabii. Fabrikadakiler gibi ama sonuçta kendimiz yapmış oluyoruz.
Aynen. Evet, biz şimdi bunların hepsini bitirelim arkadaşlar. Daha sonra diğer aşamalarına geçeriz. Bakın takoslarımız hazır. Böyle biraz şekilsiz oldu ama şunları Cevdet en son yaptı. Şu ikisini çok güzel oldu.
Başta biraz zorlandık ama sonradan çözdük nasıl yapıldığını.
Olsun ya, şekli o kadar önemli değil. Bildiğin tacos oldu bunlar. Hatta şimdi salsa sosunu da biz yapıyoruz. Her şey ev yapımı bugün. Şimdi ona geçelim arkadaşlar. Böyle el robotunu alıyorum ben. Böyle çekmelik oluyor ya, bunlardan kullanacağım. Şöyle çeri domateslerimizi komple içine atıyoruz. Ardından bir böyle yeşil limonu suyunu da sıkıyoruz içine. Bunu da sıkalım. Böyle. Ardından böyle bir tane acı biberim var. Bunu da böyle tüm atıyorum içine. Ve bir diş sarımsağımızı da tüm atıyorum. Çok az karabiber, tuz. Şöyle. Bu kadar yeter. Bir de tuzunu atalım. Karabiber biraz daha atacağım. Bunu ne yapıyoruz şimdi? Normal böyle robottan çekiyoruz. Tada! Salsa sosumuz hazır. Hemen tadına bir bakayım. Deneme 1-2. Oo, acayip acı. Oo!
Evet. Oha, biberler çok acı.
Arkadaşlar yanıyorum. Bunun yarısını kullanın. Ama süper bir tadı var. Gerçekten.
Desene bizim içimiz dışımız yanacak şimdi.
Bir de sarımsak kokacağız millete. Babaanneye de gideceğiz bu akşam. <laughs> Ama harika bir tadı olmuş arkadaşlar. Gerçekten bunu deneyin mutlaka, çok beğendim.
Evet. Şimdiki aşamamız
Şimdiki aşamamız kıymanın yapılışı arkadaşlar.
onun bir sosunu hazırlayacağız değil mi kıymayın?
Evet, tadı tamamdı kaldı. <laughs> Şimdi kıyma harcımızın yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Yine böyle mutfak robotunu alıyorum. Soğanımı ve sarımsağı ekliyorum içine. Ve bunu tekrardan böyle bu dirilikte yeter.
Evet. Burada yaklaşık böyle 300 gram etimiz var. Kıymamız var yani. Burada 2 yemek kaşığı pul biber var. Ardından 1 yemek kaşığı acı biberim var. Sonra 2 yemek kaşığı tatlı toz biber. Böyle bir çay kaşığından biraz daha az sarımsak tozu. Sonra bir çay kaşığı karabiber. Bir böyle çay kaşığı kadar kekik. 2 yemek kaşığı kimyon. Bu kadar. Ve tuz da ilave edeceğim. Bunu buraya koymadım. Onu böyle eklerken göz kararı yapacağım. O zaman direkt biz başlayalım. Böyle tavamızı alıyoruz. Böyle yağımızı alıyoruz. Kıymamızı da. Allah bismillah. Bir güzel kavuruyoruz.
İlk yaptığımızda tavukla yapmıştık. Tavukla denemiştik. Bugün ilk defa kıymayla deneyeceğiz.
Evet.
Sarımsağı atıver gari.
Dur biraz daha kavrulsun, sonra atacağım soğanını. Ha bir de böyle çok az ama çok az su koyacağım. Çünkü böyle baharatlar iyice etin içine geçsin diye. Hatta ne yapmayı düşünüyorum şu an biliyor musunuz arkadaşlar? Biraz da nişasta koyacağım ki böyle iyice şey olsun, baharatlar içine geçsin etin. Soğan, sarımsağı ekleyebiliriz. Şunun içine çok az nişasta dökeceğim. Ve baharatlarımızı ekliyoruz. Çok az su. Bu böyle baharatların birbirine etin iyi geçmesi için su ekliyoruz.
Oo, harika koktu.
Normalde bunun Meksikan baharatı biliyorsunuz, geçenki videolarımda gösterip almıştım size. Ama onu bile şimdi kendimiz yaptık. <laughs> Tamam. Bunun piştiği yeterli arkadaşlar. Ve takoslarımızı hazırlamaya geçiyoruz. Takoslarımızı hazırlamaya başlıyoruz. Şöyle etimizden Bismillahirrahmanirrahim. Böyle yeter bu kadar. Ve şimdi böyle cheddar peyniri rendelenmiş üstüne ilave ediyoruz. Sonra isteğe bağlı birazcık kornişon turşu ve salsa sosumuzdan. Oh oh oh. Ve salata. Tada! Hazır. Evet.
Tekrardan etimizden. Cheddar peyniri.
Acı sosumuzdan. Salsa sosu. Evet, salsa. <laughs> Ve salata. Bu da hazır. Şimdi biz bunu hepsini böyle yapalım, devam.
Şimdi tacoslarımız hazır arkadaşlar. Çok harika görünüyor. Şimdi bir de deneyelim tadını nasıl olmuş bakalım. Tadım aşamındayız.
Şöyle bir alayım.
Tabağı eline al da akıyor.
Bismillah.
Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Güzel mi?
Acılı.
Acılı acılı. Evet, bunu mutlaka deneyin arkadaşlar. Ben de şimdi yiyeceğim. Bu videoyu da artık burada kapatalım. Değil mi Cevdet? Başka bir şey yapmayız bugün.
Evet.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.